Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle
Aa, aa.
Minecraft oynayacağız.
Hı, şimdi bunu stop time, bunları geç geç. Heh, şimdi spawn kill fire, buradan set health, buradan bir ne olduğunu bilmiyorum.
Girdik.
Show button in game. Bunu anlamadım. Show X-ray toggle in game. Bunu açtığımızda arkadaşlar, buraya X-ray diye bir şey geliyor.
Görünmez var.
X-ray'i açtığımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu çok sevilir. Bütün madenleri görebiliyorsunuz. Ben bu X-ray modu kapatacağım. Tura vurma.
Seni görünmez ki.
Şimdi
Arkadaşlar, deli bir
arkadaşlar, şimdi buradan ne yapacaktım?
Heh, arkadaşlar.
Keep inventory açık.
Deli deli deli.
Minimap, bunu kapatalım. Minimap.
O levelini aldım.
Arkadaşlar, bu bildiğiniz üzere minimap, yani harita, mesela bu daha güzel. MCP Master'daki bok gibi. MCP Master'daki gerçekten
Ya hadi sus, ben de bir şeyler anlatacağım. Sus ki. Arkadaşlar, ben de aynısını yaptım.
Bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Şu anda onu da görüyorsunuz neredeyse.
Armor status in Bu neymiş?
Yanına yaklaştık. Yok.
Arkadaşlar, en troll şeyi göstereyim mi size? Enchant. Şimdi.
Bir şunun yanına gidip öldürelim.
Nerede lan o?
Anne, senin yüzün böyle mi?
Arkadaşlar, troll. Troll. Yakıcı. Yakıcı şey. Bak.
Yanmıyor.
Ama arkadaşlar, bunda bu işe yaramıyor.
Korktum.
Başka ne yapsak? Şimdi arkadaşlar
Hadi gel gaz öldür.
Daha yapmıyorum.
İnek. Yapma abi bir şey.
Burada bir şeyler var. Bunun ne olduğunu
Arkadaşlar, bir şey oldu.
Bu Ezgi. Etmek istemiyorsunuz değil mi? Yani şey Hexxit'te olur ya bilgisayarda. Mesela. Bir yeri kaybetmek istemiyorsunuz. Ben de çıkmadığı için. Heh.
Yokum. Arkadaşlar, bir şey
Kaybettim.
Ben vurma ben.
Bu muydu lan? Hangisi?
Hangisi?
Ha, bu.
Sen kaç ver. Ben kaçıyorum, sen kaçma.
Teleport yani.
Al domuz
Bunu açıyoruz.
Lan niye yapmayayım?
En güzel gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Kay.
Bunu biliyorsunuz değil mi? Bu çok güzel arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Ve arkadaşlar dediğim gibi bu toolbox böyleydi. Dediğim gibi. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Gelecek bölümlerimizi de izlemeyi unutmayın. Ve hoşça kalın.
Yapma.
Lan vurma. Lan vurmasana.
Lan sen de vurma. Lan öleceğim.
Ben bok yap. Oha öldüm. Ne güzel yaptım. Muz yaptım. Hoppa. Hoppa.
Bunlar bana saldırıyor sadece.
Allah belanı. Ne oluyor lan? Allah.
Bunlar sadece bana saldırıyor.
Vaa vara vara. Vara vara vara. Çok hızlı saldırıyor lan. Vuramıyorum. Oo öldüm. Bekle lan. Fly. Ha öldüm.
Ben de öldüm. O ne güzel. Bak aslanla savaşalım dedim oldu. Lan zombi. Zombi ölecek. Ayarlardan bir şeyler yani.
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar ölüyor.
Oha.
Ay yakıcı ok alayım da hepsini öldüreyim. Gelin. Bittiniz.
Ya şu gazlara maslara değil mi?
Ok at ok.
Lan bu gaz çok iyi.
Öldü, öldü, götümüzü gördü. <laughs> Öldürdüm arkadaş. Babanın 4 canı var. Domuz adamlardan kaçış.
Dostlar nereye gitti?
Domuz adam saldırıyor bana. Öldüm. Domuz adamları öldürdüm. Lan öldüm iki daha. Hadi ölünce. Domuz adamlar öldü mü? Nereye koyayım ya?
Çünkü oyunu şeye kesiyor.
Ya nerede?
Bekle.
Şimdi burası olacak.
Dünyanın en güçlü kas kafalığını yaptı. Ama bu oyun çok güzel olmuş ya.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Gelecek videoları da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.